Hepinize merhaba. Bugün sizinle beraber arkadaşlar e, Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. E, bu benim yan hesabım arkadaşlar. Kral. E, Jessie ile bir el oynayalım dedim. Ay <laughs> Jessie fırladı yerinden. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Abone butonuna gömçürün diyeyim, ne diyeyim ya başka. Evet arkadaşlar hemen şöyle kır kır kır. Arkadaşlar görmüşsünüz dersen beş beş yüz kupayım. beş yüz kupayı da bugün kastık. Canlı yayında. Yani arkadaşlar ee, Allah ölüyordum. Aklıma bir şey gelmiyordu söylenecek. O yüzden söyleyemiyorum. Yani çoğu şey vardır da arkadaşlar benim aklıma gelmiyor. Taledim benim niye taledim vurmuyor? Benim taledim bozuk. Ya, çok saçma ya. Benim taledim bozuk çıktı ya. Benim taletim bozuk. Evet arkadaşlar alt kupamızı aldık. Hemen arkadaşlar bir maç daha atalım. Durun bakalım bir şey geldi mi? Yok. Evet arkadaşlar burada da e, e, şeyim bu arkadaşlar. Hmm, neydi ismini unuttum. I D'm I D'm. Bu arkadaşlar. Hemen girelim. Video izleyen olmadığı için çalma riski yok arkadaşlar. Bir de çalamazlar arkadaşlar. Çünkü ben kilitledim. Söyleyeyim dedim, çalamazsınız. Anca hack falan yaparsınız, açarsınız. O da yasak artık hack yapmak. Ve de bu hesapta ne istersiniz ki? Ha, dur şuradan mıydı? Adam da bir yere gitti ama nereye gitti hiç bilmiyorum. Dur şey dedim de olsun. Cephanem öyle saldırı. Gittim, Allah ölüyordum neredeyse. Vur onu. Vursana. Bak burada. Nerede o ya? Aa buldum. Vur vur vur. Gerizekalı vursana ya. Öleceğim şimdi.
İnşallah gelmez, inşallah gelmez. Aha gördüm, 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 gördüm. Orada, orada. Aha, bak orada, orada. Vur onu. Tamam. Bir tane daha vurmam lazım. Hop. Olmadı. Hop, hop, hop. Kutuya nasıl gitti o? Anlamadım. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Tuvaletimi de koydum. Oo, tara onu, tara onu, tara onu. Aferin. Akse bebeğim ismi de. İsmini seveyim senin. Vur ona bakalım. Aferin taletim. Taletim. Talet. Talet. Bilmiyorum ismini. <laughs> Ee, evet arkadaşlar, bir hesap daha açmamı istiyorsanız, yani bir yeni bir hesapta video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar. Ee, sıfır kupalık bir hesapta. Ee, bu videoya beş like gelsin arkadaşlar. Kulübüm yok. Hatta oluşturalım arkadaşlar sizinle beraber. Hemen değiştir diyelim. Tabii ki kral tacı yapalım arkadaşlar. Kulüp adı Emir Durak. Emir Baba. Yapalım. Emir Baba. Açıklama yazmayacağım arkadaşlar. Gereken kupa ben arkadaşlar inşallah oluyordur. Ben üç bin beş yüz yaptım ama. Evet arkadaşlar yaptım ben beş yüz yirmi üç kupa olmama rağmen yapabildim arkadaşlar. Kulübümüz bu arkadaşlar. Emir Baba. Kulüp tanıtımı yok arkadaşlar. Kulüp etiketi bu arkadaşlar. Aile dostu herkes gelebilir arkadaşlar. Sizinle beraber kurduk zaten. Ee, dediğim gibi arkadaşlar yeni bir hesapta, yani e, sizinle beraber açacağım bir hesapta e, bir video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olun. E, bu videoya like, e, beş like gelsin arkadaşlar. Hemen gelecek. Bir gün bir gün içerisinde değil de iki gün içerisinde beş like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Benim zaten burada çok bir karakterim yok. yedi tane karakterim var. Alpirmo yeni çıktı arkadaşlar. Yine çok konuştum. <laughs> on elmasımız var arkadaşlar. Alpirmo da gösteriyor zaten. Ee, evet arkadaşlar like atın, abone olun. Başka bir şey demiyorum. Görüşürüz. Bay bay.